Merhabalar, Kınalı Eller Örgü Evi kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle iki şişle örgü modelimin anlatımını paylaşacağım. Modelimin e, ilmek sayısı on iki ilmekten oluşuyor. on iki on iki şeklinde taktıktan sonra bir de kenar ilmeği, yani iki tane de kenar ilmeği ilave edelim. Hemen şu şekilde kenar ilmeğimi aldım ve ilmeklerimin sıra boyunca tamamını düz örerekten devam ediyorum. Bu şekilde. Ve bir sıra düz örgümü ördüm. İlmeklerimi taktıktan sonra bir sıra bu şekilde düz ördüm. Ve örgümün arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi aldım ve iki tane ilmeğimi ters ördüm. Ve buradan şu şekilde üç tane ilmeğimin yönünü düzeltip şu şekilde soldan sağa doğru girerekten düz olması için ilmeklerimi düz örer şekilde ördüm. üç ilmeğimi birlikte topladım ve bir arttırdım, bir düz ördüm, bir arttırdım, bir düz ördüm. Şu şekilde arada şu anda iki tane arttırdığım oldu. İlmeklerimi çoğalttım. iki ve üç, üçüncü arttırmam, üçüncü örmem. üç tane ördüm, üç tane arttırdım ve dördüncü ilmeğimi arttırdım ve burada üç ilmeğimi birlikte düz örer şu şekilde ters, üçünü birlikte ters topladım. dört tane arttırma yaptım. Arada üç tane ilmeğimi düz ördüm ve burada da üç tane ilmeğimi birlikte ters örer şekilde bire düşürdüm. Ve bu arada üç tane ilmeğimi ters ördüm. Bu şekilde modelimin bir kurulumu. Tekrar yine burada ilmeğimi soldan sağa doğru girerekten üç tane ilmeğimi birlikte topladım ve bu şekilde ördüm. Ve yine başa döndüm. Burada yaptığım gibi. Tekrar bir arttırdım. Bir ilmeğimi düz ördüm. Bir arttırdım. Bir ilmeğimi düz ördüm. Bir arttırdım. Bir ilmeğimi düz ördüm. Burada üç ilmeğimi birlikte topladıktan sonra yani dört tane arttırma olmuş oluyor. dört tane arttırıyorum. bir, iki, üç. Dördüncü arttırmamı yapacağım. üç tane ilmeğimi örmüş oldum. Ve tekrar bir arttırdım. Sol tarafta da üç ilmeğimi birlikte ters örer şekilde topladım. Bu üç ilmeğimi ters örer şeklinde topladıktan sonra bu arada üç tane ilmeğimi tekrar ters ördüm. Ters ördükten sonra üç tane ilmeğimi tekrar şu şekilde ilmeklerimi esnetip soldan sağa doğru düz örer şekilde üç ilmeğimi birlikte şöyle topladım. Bir doladım, bir düz ördüm. Bir doladım, bir düz ördüm. Bir doladım, bir düz ördüm. Şu şekilde bakalım. Bir doladım. bir, iki, üç. üç tane arttırma yaptım ve üç tane düz ördüm. Dördüncü arttırmamı yapıyorum. Burada üç tane ilmeğimi birlikte ters örer şekilde topladım. Ve tekrar iki tane ilmeğimi ters ördüm ve kenar ilmeği. Modelimizi nasıl başladıysak bu şekilde de bitirelim. Burada üç kenar ilmeğimle birlikte üç tane ters ilmeğim oldu. Yani kenar ilmeğimden hariç iki ters ilmeğimi ördüm ve burada da kenar ilmeğim hariç iki tane ters ilmeğimi ördüm ve örgümün diğer tarafına geçtim. Şimdi burada kenar ilmeğimi aldım. Burada ilmeklerimizi göründüğü şekilde iki tane ilmeğimi düz ve dokuz tane ilmeğimi ters. bir, iki, arttırdığım ilmeklerimi de ters örüyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Tekrar arada üç tane ilmeğimi düz.
dokuz tane ilmeğimi ters örüyorum. Modelim iki yönlü de kullanılabilen bir örgü modelim. Bunun resmini takipçim attı, yapabilir misiniz diye. Resimden çıkarttım ben bunu. Aslında bu karnabahar modeli. Çok yıllar önce ben bunu örmüştüm kendime. Kazak örmüştüm. Ama bunun üçlüsünü örmüştüm ben. Bu tek bir sıra modeli yaptıktan sonra kaydırma işlemi yapılıyor. Takipçimin gönderdiği modelimde. İki yönlü kullanılıyor. Hem mantar örgü modeli deniliyor, hem de karnabaharlı örgü modeli deniliyor. Bir yönü mantara benziyor modelimizin, bir yönü de karnabahara benziyor. Yani bu sıramızı da örgümüzün göründüğü şekilde ördük ve son geri üç tane kenar ilmeğimi ördüm. iki düz ve bir de kenar ilmeği. Tekrar örgümün arka yüzündeyim. Bu yüzde de yine ilmeklerimizi göründüğü şekilde örüyoruz. Ters ilmeğimizi ters, iki ters bu yönde de ve dokuz tane düz. Bu sırada da bu şekilde örelim ilmeklerimizin sonuna kadar. Ve kenar ilmeğimi de ördüm. Tekrar örgümün diğer tarafına geçtim. Yine bu sırada da ilmeklerimizi göründüğü şekilde örelim. Düz ilmeklerimizi düz, ters ilmeklerimizi ters. Şu şekilde göstereyim. Bakın bir ve iki, üçüncü tersi yapıyorum. Bu örgümün bu yüzünde de diğer tarafında da. Şimdi hemen göstereyim. Bakın bir, iki, üç tane tersim oldu. Ve burada da tekrar üç tane tersim olduğu için tekrar örgümün diğer tarafına gelince tekrar modelimin kurulumunu yapacağım kaydırma işlemiyle. Örgümün bu yüzünde de ilmeklerimi göründüğü şekilde örüyorum. Ters yönde olduğum için dokuz ters, üç tane düz örüyorum.
Ve örgümün ön yüzüne geldim. Şimdi kaydırma işlemi yapacağım. Kenar ilmeğimi aldım. Hemen burada iki ters ilmeğimi düze çeviriyorum. Bir ilmeğimi düz ördüm ve bir doladım. Tekrar bir ilmeğimi düz ördüm ve tekrar bir tane arttırma yaptım. Buraya buradaki modelimin yarım model yapacağım. Hemen şimdi burada da şu şekilde esnetiyorum. Burada düz yaptım ve buradaki üç tane ilmeğimi düz ördüm. Ve tekrar bir, iki ve üç tane ilmeğimi ters ördüm. Ve burada da şu şekilde ilmeğimin yönünü düzelterekten şu düz ilmeğimizin düz gelmesi için benim alma yönüme göre benim çevirmem gerekti. Sizin de ilmek alma yönünüze göre siz de ayarlayın. Bu şekilde ben ilmeğimi çevirip soldan sağa doğru ilmeklerimi düzü örer şekilde ördüm. Tekrar bir arttırdım ve bir düz ördüm. Buradaki üç tane ters ilmeğimi düze çeviriyorum ve aralarında birer tane arttırma işlemi yaparak da bir tane arttırma işlemi yaptım. İkinci arttırma işlemim ve ikinci örgüm. Üçüncü arttırmam, üçüncü örgüm. Üç tane ters ilmeğimi düze çevirdim ve aralarında birer tane arttırma yaptım. İlk başta ve ilk sonda da dört tane arttırma yapmış oldum. Ve yine şu şekilde üç tane ilmeğimi birlikte düz örer şekilde topladım. Ve bu aradaki ilmeğimin üç tanesini ters ördüm. Tekrar ilmeğimin yönünü düz gelecek şekilde düzleyip çevirip ve bunu soldan sağa doğru üçünü birlikte topladım. Tekrar bir arttırdım. üç ters ilmeğimi düze çeviriyorum. Bir düz ördüm. Bir arttırdım ve tekrar bir düz ördüm. Bir arttırdım ve tekrardan bir düz ördüm. Yine son arttırma işlemimi yaptım ve üç ilmeğimi birlikte sağdan sola doğru kesim yaptım. Tekrar aradaki düz ilmeklerimi, üç tane düz ilmeğimi terse çevirdim Ve diğer üç tane düz ilmeğimi de yönünü düzelterekten bu şekilde çevirip soldan sağa doğru üçünü birlikte şöyle hemen biraz esneteyim. Şöyle soldan sağa doğru üç ilmeğimi birlikte topladım ve çıkardım. Yine burada yarım modelimi uygulayacağım. Bir arttırma işlemi yaptım. Şu şekilde düz öreceğim için bir arttırma yaptım. Bir tane ilmeğimi düz ördüm. Bir arttırma yaptım. Bir tane ilmeğimi düz ördüm ve kenar ilmeğimi ve kaydırma işlemimi tamamlamış oldum. Hafif de olsa modelim belirginleşmeye başladı. Tekrar örgümün arka yüzüne geçtim. Yine ilmeklerimi göründüğü gibi bir alt sıradaki düzdü, düz örülmüştü ve burayı ters öreceğim. Burada iki, üç ve dört. Kenar ilmeğimle birlikte beş tane ilmeğim ters. Ve diğer ilmeklerimi bu şekilde beş ve altı. Şu topladığım ilmeğim de ters olacak. Buraya dahil olduğu için kenar ilmeğimle birlikte yedi tane olmuş oluyor. iki, dört, beş, altı pardon bir, iki, üç, dört, beş, altı tane ilmeğim olmuş oluyor. Bu şekilde hemen bu aradaki üç ilmeğimi düz örüyorum. Tekrar dokuz tane ilmeğimi ters örüyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane. Burada yarım olduğu için modelimiz tekrar üç tane ilmeğimi düz ördüm ve dokuz tane ilmeğimi ters ördüm. Bu şekilde sağda ve soldaki topladığım ilmeklerimi ters ördüm. Topladığım ilmeğimle diğer topladığım bütün ilmeklerimi bu şekilde diyeyim. Ve aradaki diğer üç tane ilmeğimi düz ördüm.
Tekrar bir, iki, üç, dört ve beş kenar ilmeğimle birlikte altı tane ilmeğimi ters ördüm. Tekrar örgümün ön yüzü de diyebilirim, arka yüzü de diyebilirim. Çünkü iki yönlü kullanıldığı için bu yönüne karnabahar deniliyor. Bu arka yönüne ilerledikçe de daha iyi fark edeceksiniz. Mantar modeli deniliyor. Hemen yine bu sırada da kaydırma işlemimi yaptım. Bu sırada da aynı şekilde ters ilmeklerimizi ters, düz ilmeklerimizi düz örerekten devam ediyoruz. Burada yine şu aradaki tersimiz üç tane olduktan sonra tekrar ilk baştaki modelimizi uyguluyoruz. Ben biraz öreyim, büyük halinde sizlerle göstereyim. Ve modelimi ben biraz ördüm. Büyük hali bu şekilde. Bu yüzünü modelimin karnabahar ve bu arka yüzünü de mantar modeli olaraktan söyleniyor. İki yönlü de kullanılabilen bir örgü modeli. Modelim her türlü örgüde kullanılabilir. Hırkalarda, yeleklerde, bebek örgülerinde, anne yelekleri, gelin yelekleri, her türlü örgüde kullanılabilecek bir örgü modelim. Bebek battaniyelerinde. Ben bunun daha önce de dediğim gibi bu şekilde üç tane modeli üst üste uyguladıktan sonra kaydırma işlemi yapmıştım. Takipçimin bana gönderdiği model bu şekilde tekliydi. Onun için tekli paylaştım. Buradan ona teşekkür ediyorum. Umarım anlatabilmişimdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bu ve buna benzer örgü modellerimi ve örgü tekniklerimi takip etmek için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.